Kadınlar kendi işinin patronu oldu. Düşük gelirli bayanlara kredi imkanı sağlayan mikro kredi her geçen gün üye sayısını arttırarak büyümekte. Mikro krediden ilimizde yedi yüz elli bayan aktif olarak yararlanmakta. Düşük taksitlerle bayanlara kredi veren mikro kredi Kırşehir Şubesi Kırşehirli bayanların ilgi odağı oldu. Her geçen gün üye sayılarını arttırarak devam eden mikro kredi, kredi verdikleri bayanlara sadece kredi vermeyerek onlarla yakın bir iletişim kurmaları ve ilgilenmeleri de üye sayısının artışında etkili olmakta. Üstelik bayanların sigortaları da yapılmakta. Konuyla ilgili Mikro Kredi Kırşehir Şube Müdür Yardımcısı Raziye Karaburçak haber ekibimize bilgiler verdi.
E, iki bin on iki yılı Aralık ayı itibariyle şu an için yedi yüz elli üyemiz var. Aktif üyelerimiz bunlar. E, aktiften kastımız nedir? Bayanlar bizden krediyi alır. kırk altı hafta on bir ay boyunca e, haftalık olarak ödemelerini bize yaparlar. E, şu an için sayımız net bu şekilde.
Bayanlarımız en çok hangi işte kullanıyorlar aldıkları kredileri?
Şimdi bayanların yapacakları iş konusunda e, olabildiğince hani yönlendirmeye çalışıyoruz. E, yaptıkları işler genelde el işi tarzında, e, ürün satışı yapıyorlar. Dükkanları olanlar var, gözlemeci olanlar, kuaför olanlar, e, yeri müsait olup hayvancılık yapan bayanlarımız var. E, bu şekilde çeşitlendirebiliriz bunları.
Vatandaşlarımız bunlardan nasıl yararlanıyor?
E, sistem iki bin sekiz yılından beri Kırşehir'de zaten. Şu an e, valiliğin eski hükümet binasındayız. E, orada e, yan taraftan bir girişimiz var, eski sosyal yardımlaşma girişi. Oradan bize müracaat yapabilirler. Müracaatlarının ardından e, değerlendirmeye alıyoruz. Gidip tanışıyoruz, bayanlarla görüşüyoruz. Daha sonrasında kredi ödemelerini yapıyoruz. Onlar da bize kırk altı hafta on bir ay sonunda e, taksit taksit ödemelerini e, devam ettirmiş oluyor, yerine getirmiş oluyorlar. E, bir de şunu hatırlatmak istiyorum yine bayanlara. İlk etapta limitlerimiz biraz düşük, mikro krediyiz. İlk yıllarında alacakları maksimum meblağ bizden bin liradır. Yalnız yılları arttıktan sonra e, bu limit gittikçe artacak. bin iki yüz lira, bin beş yüz lira, iki bin lira. E, şu an Diyarbakır şubemizde on bin lira kredi kullanan bayanımız mevcut. E, bu yüzden hani sisteme bir giriş yapıp bunun devamını getirebilirler.
Vatandaşlarımızı bilgilendirme çalışmalarınız devam ediyor mu?
Elbette yani e, üyelerimizin yanında bizler de aynı şekilde e, tanıtım broşürü dağıtarak, yine kendimizi e, geliştirmeye çalışarak etrafı olabildiğince duyurmaya çalışıyoruz.
Vatandaşlarımızın ilgisi nasıl?
Şu an için gayet iyi. Kırşehir ili için evet gayet iyi potansiyele sahibiz.